Açıklayıcı. Buyursunlar. Harekete geçirmek, hızlandırmak, isteklendirmek için kullanılan bir ünlem.
Yürü.
Gidelim, nokta nokta gidelim.
Hadi. Hadi.
Hadi. Haydi yenisi geliyor. Beş harfli cevaplara uzanıyoruz artık. Üçüncü sorumuz bu. Diyor ki elin iç yüzüyle savrularak atılan tokat.
Şamar.
Şamar değil. Bir harf istediniz ama siz değil mi? Onu bir duyamamıştık.
Diyelim, evet.
Alalım bakalım. Şamar da elin iç yüzüyle atılan tokat diye yazıyor Türk Dil Kurumu'nda ama bu savrul...
Sille.
İşte o kadar. Bu herhangi bir sözlükten alınma değil efendim. Bunu biz uydurduk. Biraz zıpır mı? Olabilir ama hedefine de yönelen bir soru açıkçası. Dedik ki emekçi miğfer. Ne ola ki? Tıpkı bir miğfer. Ama emekçilerin kullandığı miğfer.
Emekçi miğfer.
Hı. Tıpkı bir miğfer. Tıpkı bir kask. Ama emekçi nedir?
Baret. Baret.
Nilgün Hanımcığım.
Baret.
Dümdüz gidiyorsunuz vallahi.
Ah.
Tebrik ederim efendim. Şimdi o biçki dikiş sorusu çıkacak karşınıza.
Viçki dikiş, aman Allah.
Hı hı. Bununla ilgili biraz sohbet etmiştik Nilgün Hanım'la. Eyvah demişti. Ama bence bildiğiniz bir kelime. Altı harfli her şeyden önce. Şöyle de soru verdik. Genellikle terzilikte kullanılan şerit metre. Şerit metre de diyorlar da artık bir tane adı vardı onun hani o.
Aa.
O metrenin neydi adı?
Mezura.
Neydi onun ismi?
Mez Mezura.
Hem de hiç harf almadan. Harikasınız. Hiç beklemiyorum efendim. Sağlam maşallah ritminiz. Bana bile ihtiyacınız yok ki altı harfli cevapların sorusunu da okuyayım. Sık sık veya sık ve sıkı sıkıya hatırlatılan nasihatimsi uyarı. Kusura bakmayın çok kötü okudum.
Estağfurullah sık.
Nasihatimsi uyarı. Boş verin diğer kısmı.
Ee,
O sıkı sıkıyayı belki bir hani yardım olur diye yazmıştım oraya da. Hani sıkı sıkıya nasihatledi değil de altı harfli alalım bir tane efendim.
bir harf alayım ben.
Aslında uyarı ama böyle nasihatimsi bir uyarı.
Tembih.
Pat! Benim yüzümden. Vallahi o harfi almazdınız. Ben biraz takıldım. Ondan dolayı sizin de dikkatiniz dağıldı.
Yok canım, olur mu?
Burada daha net olacak efendim. Hiç merak etmeyin. İki kelime. İki kelime ve şöyle sorulmuş. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları ayrı olan sözcüklere nasıl sözcükler diyoruz?
Aa,
Hani mesela bir işte kaymak var. Yediğimiz kaymak. İşte bir de kaymak var.
Bir de kaymak var. Ee,
Bunlar nasıl kelimeler?
eş anlamlı diyeceğim, olmuyor.
Eş anlamlı değil işte, anlamları farklı. Eşi bulduk ama.
Eş,
Eş, eşnelik kelimeler.
eşlemeli.
Eşlemeli iki kelime. Alalım bir harf.
Alalım.
Aldık bir harf. Heh. Başı eş.
Eş,
Eş.
sıfat.
Eş, eş anlamlı gibi mesela öyle bir ek oldu. Bir tane daha alalım.
Bir tane daha alalım.
Alalım bir tane daha.
Eş, eş, sesim.
Ses.
Eş, ses, sesli.
Eş. A, dur dur dur.
Eş sesli.
dur. Of.
Aa, yani şaka gibi.
Süreyi yedi. Süreyi yedi.
Şaka gibi.
Süreyi yedi. Neyse, halen üç harf alabilecek durumdasınız. dokuz bin üç yüz olabilecek durumda. Olur da zaten de hızlanmak lazım biraz Nilgün Hanım. Şu eş sesli aldığınız iki harfe değil de harcattığı süreye üzülüyorum.
Hayret.
Tamam efendim. Biraz hızlanmak lazım. İmkan sağlayacak bir soru var elimde. Bunu pat diye cevaplarsınız siz. Yerli ve milli çorbamız. Vallahi bastım.
Mercimek. Yok. İşkembe.
Hayır, daha böyle Anadolu kokan. Anadolu kokan. Ekşisi de vardır.
Tarhana.
Ben tatlısını severim.